Deprem.
O zaman Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne seslenelim. Umarım izlerler yayınımızı da. Etiket de yaparız. Yani buradan seslenmiş olalım.
Hani deprem, 100 proje ve internet altyapısı.
Hı hı.
Ben sokakta çocuklara soruyorum, gençlere. Diyorum ki büyük bir pandemi dönemi geçirdik. Bütün öğrenciler evlerdeydi. Evlerde dedim internet altyapısını kullanarak derse girebildiniz mi? Bu öğrencilerin %90'ı giremedi.
Evet.
İnternetin var olsa bile diyor sürekli kopukluk yaşıyorum diyor.
Hı hı.
Olmadığı zaman diyor şöyle box tarzında kutular var.
Hı hı.
Telefon interneti. Düşünsenize evinize telefon interneti alıyorsunuz. Bir tane kutusu var onun. Fişe takıyorsunuz, çalışıyor. O telefon internetiyle EBA sistemine girip öğrenmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Aynı anda o interneti kullanan evde babanız YouTube'dan video izliyor. Örnek kız kardeşiniz TikTok'tan video izliyor. O çocuk nasıl ders yapabilir? O dersi nasıl takip edebilir? Ben şu oturduğum evde uydu internet kullanıyorum. Neden? Benim binamda port yok.
Hı.
Türk Telekom denilen firma masraf edip bir maliyet çıkartıp portları çoğaltmıyor ve ben de uydu internet kullanıyorum. Bak bu uydu internetin sadece çanağına 7-8 bin lira para veriyorsun bugün. Bunun internet altyapısına aylık 500 TL para ödüyorsun.
Evet.
Bugün aylık 500 TL internet ödeyebilecek kaç tane aile var Sakarya'da?
Yani susmakla olmuyor arkadaşlar gerçekten. Bugün sustuğunuz yarın sizin de başınıza geldiğinde o zaman insanların tepki vermesini, yanınızda insan olmasını istemeyin yani bugün susuyorsanız. Susmayacağız, sorunlarımızı dile getireceğiz yani bunun başka bir çözümü.
Bunu şöyle anlaşılmasın lütfen. Ben bunun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Bunu hükümeti devirmek, muhalefeti başa getirmek veya muhalefeti tamamen yok etmek, hükümeti yükseltmek falan değil. Konu orada görevini yapan kimse bu görevleri ona hatırlatmak.
Kesinlikle. Hı hı.
Bak bu eksik var, bu yapılacak. Ben halkım, niye oy veriyorum?
Evet.
Bu yüzden oy veriyorum. Bunu göstermek.
Evet, evet.
Amaç sadece bu.
Evet, kesinlikle katılıyorum yani kesinlikle hani mevzu siyasi değil yani ben siyasi anlamda hani tabii ki herkesin bir siyasi fikri olabilir, eleştirebilir, işte beğenebilir vesaire. O kısmı beni ilgilendirmez. Ama bir sorunumuz varsa bunu bence dile getirerek çözebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Deyip toparlayalım. Yavaştan yayınımızı bitirelim. İnşallah haftaya ya da belki daha erken de olabilir. Farklı konular işleyebiliriz. Ben tabii soru hazırlarım. Erken hazırlayabilirsem tekrar bir yayın daha açabiliriz diye düşünüyorum. O zaman bizi izlediğiniz için izleyen arkadaşlara buradan çok teşekkür ediyorum. Sözü...
Özür dilerim. Açıklama kısmına Sakarya Bir Haber'i YouTube sayfalarını, senin YouTube sayfalarını tümünü linklendirirsen çok sevinirim.
Hı hı.
Mükemmel olur. Ayrıca bunu hikayelerimize de paylaşırız.
Hı hı.
İnsanlar bizi takip etsinler. Gerek haber sayfalarımızı, gerek canlı yayın sayfalarımızı. Bu çok iyi olur.
Evet, evet, tamamdır. Haftaya görüşmek üzere diyelim. O zaman kendine iyi bak Gökhan. Çok teşekkür ederiz katılan herkese. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek